Hazreti Zülbicadeyn, yetim sahabi, amcası tarafından büyütülen ama hor görülen, hakir görülen garip bir delikanlı. Kabilesine sözü geçmeyen, itibarı olmayan genç bir haber duyuyor. Mekke'de yeni bir din gelmiş, yeni bir peygamber gelmiş. Adı Muhammed. Kabilesinden duyuyor bu haberi. Ancak kabilesi hor görerek anlatıyor. Alaylarla anlatıyor. Zülbicadeyn'in gönlünde anlatılanlar öyle bir his oluşturur ki bu dinin hak din olduğunu anlar ve bir karar verir. Artık amcasının yanından ayrılıp ona gitme vaktidir. Ancak kabilesi onun niyetini anlayınca yolunu kesiyor ve üzerindeki elbisesini, ayakkabısını, neyi varsa alıyor. Üzerine sadece eski bir çuval giydiriyorlar. Ve o halde sokaklara salıp gülüyorlar. Çocukların maskarası oluyor Zülbicadeyn. Herkes kabilenin yüz karası deyip gülüyor, alay ediyor onunla. Kabilesi ise rahat artık. Bu utanç ile, bu hal ile hiçbir yere gidemez ve bu inancından vazgeçip bizden ve putlarımızdan af diler diyorlar. Ama kim engelleyebilir bülbülün güle aşkını? Kim engelleyebilir kelebeğin ateşe uçuşunu? Zülbicadeyn'in gönlüne o ateş düşmüş artık. Kim tutabilir? Ve bir fırsat bulup o hal ile kaçıyor, düşüyor yollara. Yalın ayak ve üzerinde bir çuval. Resul'ün köyüne yaklaşıyor. Yaklaşıyor ama ayakları yara içinde, üstü ise perişan. Ve sonra utanıyor. Ben bu hal ile Allah'ın Resulü'nün karşısına nasıl çıkayım? Ve bir yerde duruyor. Üzerindeki çuvalı çıkarıyor, ikiye bölüyor ve kıyafet yapıyor onunla kendine. Artık bir çuvaldan nasıl bir kıyafet olursa ve öyle gidiyor peygamberin yanına. Varıyor mescide. Onu gören sahabeler şaşıp kalıyorlar. Bir genç, yalın ayak ve o ayaklar yara kan içinde, üstü ise bir çuval.
Zülbicadeyn bakıyor ve ya Resulallah, sana geldim, senin son peygamber olduğuna iman ettim ve sana geldim diyor. Efendimiz tebessüm buyuruyor. Hoş geldin. Ve ona kollarını açıp senin ismin Zülbicadeyn diyor. Zülbicadeyn anlamı iki çul sahibi. Ve o günden sonra ayrılmıyor yanından Efendimizin. Ve bir akşam vakti Tebük'te üç kişi bir cenazeyi kabrine götürüyor. Üç kişi, başka kimsesi yok o cenazenin. Ancak o üç kişi ki biri Efendimiz aleyhissalatu vesselam, biri Hazreti Ebu Bekir ve biri de Hazreti Ömer. Allah'ım, bu ne güzel bir cemaat. Ve taşıdıkları Zülbicadeyn, iki çul sahibi, yetim sahabi. Efendimiz kendi yerleştiriyor onu mezara. Elleriyle koyuyor kabre ve dua ediyor. Allah'ım, ben ondan razıyım, sen de ondan razı ol.